Hepinize selamlar. Tekrardan geri geldim. Nerede miydim? Çalışıyordum, para lazımdı. Şu an tekrardan videolara devam edeceğim elimden geldiğince. Şu an incelediğim oyun Call of Dragons. Erken erişimde olan bir oyun. Eğer oyun oynuyorsanız durmadan sağdan soldan reklamını zaten görüyorsunuzdur. Nasıl bir oyun? Hemen seri bir şekilde inceleyelim. Artık detaylı incelemelere gerek yok. Detay isteyen yorumlara yazsın. Şimdi oyun aslında bir şehir kurma oyunu. Kurduğunuz şehirle, kurduk size gelen karakterlere saldırı yapıyorsunuz. Kısa özeti bu. Hemen gösterelim. Geldik. Ne var? Kalemiz var. İşte e, oyunun girişinde bu arada arkadaşlar üç karakter seçimi var. Okçu, savaşçı, büyücü, okçu, savaşçı, büyücü diyebilirim. Seçtiğiniz karaktere göre ürettiğiniz askerlerin özellikleri aynı. Sadece şekilleri ve isimleri değişiyor. Oyunda işte oyunu yavaş yavaş zaten level atladıkça oyun, oyunu kuruyorsunuz. Geliştirmeler yapıyorsunuz. Böyle bir avantajı var. Geliştirmek için süre beklemek yerine burada hızlandırıcılarla elinizde varsa hızlandırıp şu süreyi hızlıca bitirebiliyorsunuz. Aynı şey askerler için de hızlandırıcı geçerli. Burada e, bilgeler okulu var şu an bende tadilatta. Buradan da yedi işte karakterlerinizin işte güçlendirmesi, okçuların, süvarilerin falan güçlendirmesini yapıyorsunuz. Az oranda ama uzun süreli olduğu için yüksek güçlendirmeler sağlayabiliyorsunuz. Öyle şöyle küçülttüğümüzde ekranı harita karşımıza çıkıyor. Haritaya bakalım. Şöyle gördüğünüz gibi haritanın bazı yerleri gördüğünüz gibi sisli, bunları elinizdeki keşfetçilerle yani askerlerle açıyorsunuz. Şu an benim seviyem arttığı için üç, üç askerim var. Önce bir taneyle başlıyorsunuz. Sonra iki, şu an, şu an bende üçe yükseldi. Şu anda gördüğünüz gibi keşfedilecek yerleri keşfediyorum. Böylece haritayı açıyorum. Haritanın yüzde doksanını keşfettiğinizde su yüzde onu için bir kule var. Kule her şeyi açıyor. Uğraşmayın diyor artık yüzde onda. Çünkü hep şöyle küçük yerlerde küçük küçük şeyler kalıyor. İki tür savaş var. Birincisi hemen şöyle gösterelim. Burada. Burada sizin kişisel ilerlemeniz var. Buradan ilerlemeden saldırı yerine tıklayıp savaşabiliyorsunuz. Ee, seviye onlarda bir asker, seviye yirmilerde iki, otuzdan sonra üç asker koyuyorsunuz. üç askerle savaşabiliyorsunuz. Askerler nerede mi? Hemen onu da gösterelim. Şöyle. Şurada askerler var. yirmi beşinci seviyeden sonra askerin yanına bir tane yardımcı, bir tane daha e, asker kahraman koyabiliyorsunuz. Şöyle mesela bu askeri savaş aldık. Ekstra bir tane kahraman yanına güçlen, onu güçlendiriyor. Aynı zamanda kendi skilline de kullanıyor. Koyabiliyorsunuz. Şu anda bende iki tane yirmi beş üstü var. İkisine destek koyabiliyorum. Diğerleri tek savaşıyor. Ama şöyle bir şey var. Mesela haritada e, karakterimizi seviye atlatmak için kasacağız. Nasıl kasacağız? Hemen onu da gösterelim. Şöyle ekstradan tabii yanınızda yetenek kitaplarıyla da güçlendirebiliyorsunuz.
Güçlendirdikçe de yetenek puanları var. Onları arttırıyorsunuz. Karakterinizi ne için kullanacaksanız, ben mesela buna sefer hızı koymuyorum. Neden koymuyorum? Çünkü bunu hep yardımcı saldırgan olarak koyuyorum. Asıl saldırgan bu değil. Şimdi geldik. Şurada araştırmadan madenler var elimizde. Onlara buraları anlatmaya gerek yok. Zaten askeri yolluyorsunuz. Size madende kasıyor. Ama unutmayın, askeri bunu yollarsanız saldırıya asker kullanamayabilirsiniz. Seviyeye göre değişiyor. Şu an bende yine üç tane saldırı modu açılabiliyor. Burada işte kişisel yaratık var. Bunun verdiği ödül farklı, X P'si az. Bunun verdiği kahramanın X P'si fazla. Mesela üç bin sekiz yüz veriyor. Artı benim güçlendirmemle dört bin iki yüze yakın bir savaştan X P alabiliyorum. Ama şöyle bir şey var. Mesela dediğim gibi yirmi beşinci seviye. Yanında bunu koyduğumda X P ikiye bölünüyor. Buna göre asker koyuyorsunuz. Şimdi ben okçuya okçu koyuyorum çünkü daha çok skill'lerini güçlendiriyor ve koyduğum kitap da okçuluk ustası olduğu için okçular, okçuların ekstra bir güçlendirmesi oluyor. Yoksa elimde daha iyi skill'ler var ama bu okçuya yönelik daha iyi. Bunu değiştirebiliyorsunuz. Yanına farklı. İşte şunu da koyabilirsiniz. Bunu koyduğunuzda kullandığınız birlik daha fazla olur çünkü seviyesi daha fazla. Ama ben şunu da yirmi level yapıp yıldızını arttırmak istiyorum mesela. Şu anda buraya saldırı ne kadar sürüyor? Kuleme biraz uzak olduğu için yirmi yedi saniye. Yani çok uzak yerlere saldırı yaparsanız on beş yirmi dakikaya kadar bekleyebiliyorsunuz. Sen bu saldırıya giderken hemen şunların keşfetine devam etmesi için şöyle tıklayıp bırakıyoruz. Sonra hemen şuraya tıklayıp askerimize geri geldik. İşte şu asker nerede? Bu asker gidiyor. Bayağı yolu uzun daha bunun. Bir on beş dakikası var. Nereye gidiyor? Klanımız buraya kule kuruyormuş. Kuleye kurmaya yardım etmek için asker yolluyorum ki daha hızlı kule kurulsun. Ne işe yarıyor peki? Onu da hemen anlatacağım. Şu an savaşa başladık mesela. Gördüğünüz gibi savaş bu şekilde gerçekleşiyor. Skill açıldı. Skill belli bir süre sonra açılıyor. Kullandık. İsterseniz buradan savaşa devam edebiliriz. Bu şekilde şurada gördüğünüz K P puanı var. Bu bitti mi saldırı yapamıyorsunuz. Bundan daha az harcıyor ama çok bir şey fark etmiyor. elli yerine işte kırk sekiz alıyor. Üçüncü savaşa girerseniz kırk altı alıyor. Ama canı, canı az kalıyor kahramanın. Karakter azalıyor. Ölen kahraman şey askerler de buraya bak işte şifaya gidiyor. Şifayı da hızlıca bitirebilirsiniz şöyle isterseniz. Maden harcayarak. Burada zaten görevler var. Bittikçe size şuradan görevleri alın der. Şöyle haritayı küçültelim. Klan var. Şöyle klan da sayfasını gösterelim. Kulenin yanına gelip. Yanlış sayfaya geçtik. Bu demin gösterdiğim kişisel sıralama yeriydi.
Hemen klana da geldik. Klana geldiğimizde burada işte klandan ne var mesela, arkadaşımız Karanlık Eleyen ordusuna saldırıda bulunacakmış. Siz de asker yollayıp siz de ödülü onunla birlikte paylaşabilirsiniz. Mesela bana uzak mı bunun kulesi? Yok, bana uzak değilmiş. Mesela yollayalım ama Akın'a yollamak ekstra K P ister. Yani elli yerine yüz elli alıyor mesela. Mesela kimi? Bunu yollayalım mı? Yollayalım. Ne zaman savaşacakmış? üç dakika sonra savaşa gidecek. Tabi bu yeterli puanı toplayamazsa ekstra beş dakika falan uzayabiliyor. Bazen savaşlar o yüzden uzayabiliyor. Askerlerimiz yardıma gidiyor. Tabi böyle savaşırken şunlar bittiğinde mesela bunları keşfete devam etmesi için tıklamayı unutmayın. Geldik. Hemen şuraya bastık. Klanda işte hediyeler, teknolojide güçlendirmelere destek oluyorsunuz. Böylece klan lideri geliştirip size destek oluyor. Yardımda her yardım siz bir geliştirmeye bir şey koydunuz mesela. Şu anda bende iki tane var mesela. Ya da şöyle şunlar var. Bunlara bastığınızda her klandan bir kişinin ettiği yardım bir dakika öne alıyor. Yani klanda şu an yetmiş kişi var. elli setse elli dakika daha önce tamamlanıyor. Zaten şehirdeki işte altın, işte darphanede altın, e, kerestede odun. Bunları söylemeye gerek yok zaten. Kendileri yavaş yavaş size dolduruyor. Siz sonra çekiyorsunuz. Ekstra kahramanları zaten gösterdik. Bu zaten çantamız. Bunlar zaten karakterlere takabildiğiniz silahlar. Bunların üzerine gelip X P'lerine güçlendirebilirsiniz veya ne işe yaradığına bakabilirsiniz. İşinize yarıyorsa alırsınız. Şurada keşif birliği var. Keşif birliği işte köy keşfeder. Mesela tüm sisi dağıtacakmış bu bölgedeki. Hemen şuna basalım. Yakın yerlerdeki sisleri de, bütün ha işte söylediğim işte. yüzde doksan birini açmışım diye haritanın geriye kalan bütün sisleri şu anda açıyor. Böylece artık şu an keşfete gerek kalmadı. Ne zaman geri keşfete başlayabilirim? Klanım yeni bir bölgenin kapısını kırdığında, şu an onu da göstereceğim. Şu anda gördüğünüz gibi bu çok iyi oldu. Kalan bütün sisler açıldı. Evet, geldik. Şu an mesela klanımız ne yapıyormuş? Şu küçük yıldızdan onu öğrenebiliriz. Klanımız inşa yapıyor. Niye? Çünkü şu inşanın yanında burada saldırabileceğiniz bir geçit var. Bu geçite saldırdığında klanımız ne oldu? Şurası açıldı. Buraya girdik. Klan kendi alanlarını genişletiyor. Sonra seviye iki geçitlere de girip şurayı açmaya başlayabiliriz. Ama klanınız o geçidi geçmeden hiçbir şekilde siz oraya giremezsiniz. Ne oldu? Keşfedecek bir yer kaldı mı? Yani denesin ama keşfedemeyecek diye biliyorum.
Evet. Ne oldu mesela? Yeni kamp buldu, mağara buldu. Gördüğünüz gibi bunlar şu anda bütün harita açıldığı için gelenler. Hazine haritası şurada bir tane vardı. Sonuncuyu bulduk. Burada haritadan işte hangi bölgede olduğunu keşfediyorsunuz. Mesela neresindeymiş hemen büyütüp bakalım. Hmm. Mola'nın orada. Imolan. Nerede Imolan'ımız? Burada. Şurada. Şuralarda bir yerde. Dur. Aynen. Şuralarda bir yerde olacak. Neredesin? Imola'nın yanındaki dağda. Nerede Imolan? Yanındaki dağ. Dağın şu kesiminde. Aha, şurada bulduk. Hop. Şu harita bize ödül veriyor. Verilen ödüllerle ne yapıyoruz? Onunla gösterelim. Şuradan karakter açabiliyorsunuz veya şuradan da silah filan işte karaktere güçlendirme çıkartabiliyorsunuz. Oyun genel olarak böyle. Bence zevkli bir oyun yani. Deneyebilirsiniz. Şu anda erken erişimde, o yüzden hızlıca gelişmenize izin veriyor. Şurada ha gitmiş. İlk, ilk bir hafta başladığınızda yüzde iki yüz güçlenen şeyler daha aktif, hızlandırmalar aktif, bilginiz olsun. Böylece daha hızlı bir şekilde güçlendirmeleri yapabilirsiniz. Oyun genel olarak böyle. Dediğim gibi tekrardan geri geldiğim videolara devam etmeye çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.